<laughs> Yuhuu!
Mini, Mani, uyanın. Hadi yanımıza gelin.
Ha, ne olmuş böyle?
Her yeri kim beyaza boyamış? İnanamıyorum.
Dün gece kar yağdı. O yüzden her yer bembeyaz.
Kar mı? O da ne?
Yağmuru biliyorsunuz ya, onun gibi düşünün. Yüksek bulutların içindeki su damlacıkları hava çok soğuyunca buz taneciklerine dönüşür. Sonra da kar taneleri olup üzerimize yağar.
Bence kar tanelerini mutlaka incelemelisiniz. Çünkü harika şekilleri var. Üstelik her kar tanesi bir diğerinden farklı.
Evet, tıpkı insanlar gibi. Her bir kar tanesi eşsiz.
Evet, doğru söylüyorlar. Ama en önemlisi karın çok eğlenceli olması. Hem de pek çok şekilde.
İyi güzel de eğlence bunun neresinde?
İşte tam burasında.
<laughs> Kay topu savaşı.
Vay, gerçekten muhteşem. Ne kadar da güzeller.
Biz de görmek istiyoruz. Biz de görmek istiyoruz.
O zaman kaldırın bakalım başlarınızı.
İnanmıyorum. Aha! Vay be!
Mutlu, karın pek çok eğlencesi olduğunu söyledin. Kartopu savaşı yaptık, kar tanelerinin şekillerini gördük. Peki başka?
Evet Mini. Mutlu çok doğru söylemiş. Uzun zamandır dolapta tozlanıyorlardı. Karlar erimeden kaymaya başlasanız iyi yaparsınız. <laughs>
Aa, bunlar dev patenler mi?
İyi de bunlar kimsenin ayağına uymaz ki.
Hayır çocuklar, bunlar paten değil, bunlar kızak. Üzerlerine oturup kaymanız için.
Oley! İşte eğlence diye buna denir Mani. Ben sana nasıl kayılacağını öğretirim, merak etme. Biraz korkabilirsin ama bana sıkıca tutunursun, olur biter. Evet arkadaşlar, şimdi herkes beni izlesin. Ben bu işte ustayım. Sakin olun, hiç korkmayın. Uç uç! Eyvah! Nasıl duracağız? Abla!
<laughs> Ne oldu Mutlucum? Korktun mu?